Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için elmalı tart tarifimi hazırlıyorum. Malzemelerimi hazırlayıp hemen tarifime başlıyorum. Toplamda dört adet kırmızı elma kullandım. Elmalarımın kabuklarını soyuyorum. Daha sonra rendemizin kalın gözünde rendeleyeceğiz. Dilerseniz yeşil elma da kullanabilirsiniz. Soymuş olduğum elmalarımı rendemin kalın gözünde rendeliyorum. Elmalarımızın tamamını rendeledikten sonra geniş bir tavamın içerisine alıyorum. Ocakta suyunu çekene kadar kavuracağım. Elmalarımızın tamamını tavanın içerisine ekledikten sonra üzerine iki yemek kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. Orta ısıda suyunu çekene kadar kavurmaya devam edeceğim. Mümkün olduğu kadar sulu kalmamasına özen gösterelim. Hamurlanma olmaması için. Elmalarımızı kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tarçın ekliyorum. Baharat dengesini kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamen elmalarım suyunu çekti. Hiçbir şekilde tavada bekletmeden geniş bir tabağımın içerisine alıyorum. Eğer tavada bekletirsem sulanma yapabilir. İç harcımızı soğumaya bırakırken hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Tatlımızın hamuru için gerekli olan malzemeler: yüz gram margarin, evlerinizde varsa tereyağı da kullanabilirsiniz. bir adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker. Malzemelerimizi ekledikten sonra elimizle margarini eritene kadar yoğuralım. Tatlımızın önemli püf noktalarından bir tanesi de mümkün olduğu kadar şekeri eritene kadar elimizle yoğurmaya devam edelim. iki su bardağı un kullanıyorum. Bardakların ölçüleri standart ölçüdedir. Toplamda iki yüz milimlik su bardağı kullanıyorum. Unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeye devam ediyorum. Unumuzu yavaş yavaş eklerken üzerine yarım paket kabartma tozu ekledim. Her zaman belirttiğim gibi unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden kontrollü yoğurmaya özen gösterelim. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. bir iki dakika boyunca yoğuracağım. Daha sonra masamın üzerine bir miktar un serpip masamın üzerinde toparlayacağım. Her zaman belirttiğim gibi hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamurum kıvamını almaya başladı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde artık elime yapışmıyor. Masamın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamurumun tamamını masanın üzerine alıyorum. Masamın üzerinde hamurumu kabaca toparladıktan sonra toplamda iki adet bezeye ayıracağım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kıvamını aldı. Yeter ki özleşene kadar hamurumuzu yoğurmaya devam edelim.
Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zamanki gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamını da sizlere gösterdikten sonra toplamda iki adet parçaya ayırdım. Bezeler haline getiriyorum. İki farklı bezeler haline getirdikten sonra oklava yardımı ile büyüteceğim. Mümkün olduğu kadar e, borcamımızın veya tepsimizin ebatına göre ayarlayalım. Ben tatlımı borcamda yapıyorum. Dilerseniz fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Oklava yardımı ile tepsimin ebatına göre e, ayarlıyorum, büyütüyorum. Şekli hiç önemli değil. Tatlımızın hamurunu hazırladıktan sonra borcamımın içerisine yerleştireceğim. İnceliğini, kalınlığını kendiniz göz kararına göre de ayarlayabilirsiniz. Borcamımın ebatına göre e, hamurumu açtım. Daha sonra içerisine tamamını gelecek şekilde yerleştiriyorum. Geri kalan kısımlarını içe doğru katlıyorum. Kalan hamurumla birleştiriyorum. Dilerseniz kesebilirsiniz ama buna hiç gerek yok. İçe doğru katlıyorum. Tamamen hamurumu birleştiriyorum. Hamurumuzun ebatını dengelemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi parmak uçlarımla bastırdığım zaman çok güzel bir şekilde borcamımın şeklini alıyor. Daha sonra hazırladığımız ve soğuttuğumuz iç harcını yavaş yavaş ekleyelim. Hazırladığımız iç harcımızı da ekledikten sonra çatal yardımı ile tüm yüzeyine gelecek şekilde yayıyorum. Boşluk bırakmadan tüm yüzeyine gelecek şekilde elmalı harcımızın tamamını yayalım. Bu işlem çok kolay, çok pratik, dakikalar içerisinde hazırlanıyor. Elmalı harcımızı dengeli bir şekilde tamamını etrafına yaydıktan sonra ikinci bezemizi açacağız. İkinci bezemin aynı şekilde altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımıyla büyüttüğüm kadar büyütüyorum. Bunu söylediğim gibi göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Daha sonra rulet yardımı ile şeritler haline getiriyorum. Şeritlerin kalınlığını, inceliğini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Orta kalınlıkta şeritlerimin tamamını ayırıyorum. Tamamını oklavamın üzerine atıp bir köşeye alıyorum. Kesinlikle oklavada bekletmiyorum. Yapışma olabilir. Bu yüzden hemen bir köşeye alıp elmalı turtamın üzerine şekillerini vereceğim. Öncelikle ön yüzeyinden başlıyorum. Hafif aralıklar bırakarak tüm hamurumu şeritler halinde diziyorum.
Bu kısmı da tamamen sizin göz zevkinize kalmış. E, dilediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Hafif aralık bırakarak şeritlerimi dizmeye devam ediyorum. Borcamımın diğer tarafını döndürdüm. Diğer tarafına da aynı şekilde aralık bırakarak tüm hamurlarımı diziyorum. Şeritler halinde ayırdığımız ikinci bezemiz yeterli gelecektir. Yetmeyen kısımlarına gördüğünüz gibi kıyısında köşesinde kalan hamuru toparlıyorum. Hafif un serpiyorum. Tekrardan şeritler haline ayırıyorum. Bu şekilde kalan hamurumuzu da değerlendirmiş olduk. E, şeritler halinde ayırmaya devam ediyorum. Üzerine ekleme yapacağım. Tarifimiz tam geldi. Açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi uygulayabilirsiniz. Kalan hamurumla da kıyısını köşesini kapattıktan sonra önceden ısıtılmış altı yüz ayarda yüz seksen derecelik fırında ortalama yirmi yirmi beş dakika boyunca pişirmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi hamurumuz yeterli geldi. Hemen hazırladığımız tatlımızı fırına verebiliriz. Her zaman belirttiğim gibi fırın değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Aradan yirmi beş dakika geçti. yirmi beş dakikanın sonunda artık elmalı tartım pişti. Üzerine hafif miktarda ceviz serpiştiriyorum. Dilerseniz iç harcına da kullanabilirsiniz. Tatlımızın ilk ısısının geçmesini bekleyeceğim. Daha sonra üzerine hafif miktarda pudra şekeri serpiştiriyorum. Elmalı tartın olmazsa olmazı pudra şekeridir. Görsel şöleni harika, inanılmaz bir tat veriyor. Dilediğiniz kadar pudra şekeri kullanabilirsiniz. Tatlımızın ilk ısısı geçtikten sonra ortalama dört beş dakika sonra dilimler haline ayırıyorum. Gördüğünüz gibi rahatlıkla ve kolaylıkla dakikalar içerisinde sizlerle birlikte tatlımızı hazırladık. Hemen bir dilimini servis tabağıma alıyorum. İçerisinin ne kadar güzel piştiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Kesinlikle şeritlerimizde dağılma olmadı. Yeter ki hamurumuzu kıvamında yoğuralım. Dengeli bir şekilde tatlımızı pişirdik. Gördüğünüz gibi e, çatalıma da zaten kolaylıkla geliyor. Hamurlanma olmadı. Altı ve üstü tam dengede pişti. Müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Elmanın vermiş olduğu ekşilikle şeker dengesi harika olmuş. Söylediğim gibi bol miktarda cevizle de tüketebilirsiniz. İç harcına da ekleyebilirsiniz. Sadece üzerine de dökebilirsiniz. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir tarifin sonuna geldik. Yarınki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.